Ve TÜİK'teki bu paniği de gerçekten anlamıyoruz. TÜİK şunu istiyor aslında. Ya bu davalar gündeme gelmesin, TÜİK gündeme gelmesin, emekliyi nasıl mağdur ettiği gündeme gelmesin.
Tabii.
Yani bir an önce hızlıca görülsün, kapansın böyle.
Aynen öyle çünkü
Yani hatta şey isteyecek, gizlilik kararı isteyecek. Yani yakında onu da isterse şaşırmayın. Hani ceza dosyalarında gizlilik kararı olur ya, on sekiz yaşından küçükler ya da çok örgütlü bir suçlar şeyler olduğu zaman kamu ahlakını etkileyen şeyler gizlilik kararı olur.
Can güvenliği.
Onlarla ilgili haber bile paylaşamazsınız. Bakın yakında bunları da göreceğiz.
Evet.
Yani bu gidişat onu gösteriyor.
Hakikaten çok Geçtiğimiz davada da TÜİK hatırladığım hatırlıyorum.
Ee, ama
Eee, geçtiğimiz davada TÜİK oradaki bulunan emeklilere de, eee, tepki göstermişti. "Neden buradalar?" diye. Hani davayı izlemeye gelen emeklilere de tepki göstermişti hatırladığım kadarıyla.
aynen öyle. Ya olay, e, davayı anlamadıkları için aynen şunu demişlerdi. Bu kadar sendikanın, emeklinin burada ne işi var? Bu siyasiler niye bu davayı takip ediyor şeklinde bizi de şaşırtan bir beyanda bulunmuşlardı. O davanın tüm emeklileri ilgilendirdiğini herkes anladı ama TÜİK anlamadı.
<chuckles>
Şimdi burada da aslında TÜİK böyle yaparak emeklilerin gerçekten e, şimşeklerini üzerlerine çektiler.
Evet.
Davaya katılmaya düşünmeyen insanlar bile bu saatten sonra yazıyorlar. Mutlaka bize zamanı, yeri bildirin. Biz davaya katılacağız diye. Tabii daha duruşma günü belli olmadı. Kuvvetle muhtemel Kasım ya da Aralık ayında duruşma olacak. Ee, biz buradan ilan edeceğiz onun saatini, gününü. Tüm emeklileri dediğimiz gibi Seyfettin Bey'e sahip çıkmaya bekliyoruz. Çünkü bu dava sadece Seyfettin Bey'in davası değil. E, tüm emeklilerin davası. TÜİK hiçbir şekilde kaçamaz.
Evet.
Mahkeme huzurunda hesap verecek ve o açmış olduğu elli bin liralık e, haksız manevi tazminat davasında reddedileceğini hep beraber göreceğiz.